Çok sevindim böyle. Kar yağmasını çok özledik. Vallahi bu kadar beklemiyorduk ama gerçekten çok sevindim yani. Devam eder. Birkaç gün devam eder.
On numara bir güzel güzel kar yağdı.
Nasıl abi?
Devamını bekleriz. Aynen, çok güzel oldu. Gayet güzel. Devamı daha güzel olsun isteriz.
Daha da fazla mı yağ? Ya?
Aynen.
Vallahi günlerdir uyarı yapıyorlardı. Bekliyorduk. Ve bu kadar olacağını beklemiyoruz. Tabii herkese zorluk oluyor. Allah fakire yardım etsin bu soğuk havalarda. Geldik, e, toplu taşımalarla geldik. Yavaş yavaş yukarıdan aşağı indiler ama tabii sabahtan beri yağıyor. Şimdi yollar kapanmıştır. Belki toplu taşıma çalışmıyordur şu anda. E, toplu taşımalarla gelebildik. İnsanlara da tavsiye ediyorum, toplu taşıma kullansınlar, yoksa çıkmasınlar dışarı, özellikle kar lastiği olmayanlar. Gece gördük, e, bu kadar yoktu. Sabah kalktığımızda biraz da e, ben erken kalktım biraz, bu kadar yoktu. E, saat yediden sonra yoğunlaşmaya başladı ve e, insanlar zor anlar yaşadı.